Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte fırında tavuklu sebzeli kapama yapacağız. Şimdi malzemelere geçelim isterseniz. Ben tavuk butu kullandım. Ee, siz arzuya göre e, tavuğun diğer malzemelerini de kullanabilirsiniz. Göğüs olabilir, tüm tavuk olabilir. Ben yedi tane but kullandım arkadaşlar. iki tane havucumuz var. üç domatesimiz var orta boy. iki tane orta boy soğanımız var. iki su bardağı pirincimiz var. Şimdi sırasıyla aşama aşama hepsini göstereceğiz. Butlarımızı tenceremize aldık arkadaşlar. İçerisine bir tatlı kaşığı tuzu attım. Sonra üzerini geçecek kadar su ekliyorum arkadaşlar. Tavuklarımız yumuşayana kadar arkadaşlar tencerede e, pişmeye devam edecek. Tavuklarımız pişti arkadaşlar. Yumuşayıncaya kadar pişirdik. Şimdi altını kapatıp e, pilava geçeceğiz. Sebzeli pilavımız için tavamızı ocağımıza aldık. İçerisine yarım çay bardağı kadar zeytinyağımızı ekliyorum. Sonra iki tane doğramış olduğum soğanı ekleyip pembeleşinceye kadar kavuracağız. Soğanlarımız pembeleşti. Şimdi içerisine iki tane rendelemiş olduğum havucumu da ekleyip bunlar da biraz daha beş dakikada havuçlarla beraber karıştıracağım. Bu şekilde olacak arkadaşlar. beş dakika daha pişirelim havucu, sonra domatesini ekleyeceğiz. Havuçlarımız da pişti. Şimdi içerisine üç tane orta boy doğramış olduğum domateslerimi de ekleyip pişirmeye devam ediyorum. Domateslerimiz de pişmek üzere arkadaşlar. E, bu aşamada e, tereyağını kullanıyorum ben. Lezzetini arttırması açısından. E, kullanmak isteyen bu aşamada tereyağını kullanabilir. E, arzuya bağlıdır. iki su bardağı pirincimizi yıkadım. Sıcak suyla beklettim arkadaşlar. Bir saat bekledi sıcak suda. Şimdi bu aşamada pirincimizi de ekleyip bir iki defa çevirip altını kapatacağız arkadaşlar.
bir iki dakika pirinçleri de karıştırıp altını kapatacağım arkadaşlar. Hazırlamış olduğumuz iç pilavımızı fırın tepsisine ekliyorum arkadaşlar. Bu aşamadan sonra fırın kullanacağız. Fırınımızı bu arada iki yüz dereceye açtık biz. Şu an ısınmakta. Biz bu aşamaları yaparak fırınımız ısınacak zaten. Pilavımızı bu şekilde yayacağız. Üzerine haşlamış olduğumuz tavukları yerleştireceğim arkadaşlar. Bu şekilde yerleştireceğiz. Aralarına birer tane domates dilimleri yerleştireceğim arkadaşlar. Bu şekilde. Sonra haşlamış olduğumuz tavuk suyunu üzerine gezdireceğim. dört su bardağı su ekledik arkadaşlar. Çünkü iki su bardağı pirinç kullanmıştık. dört su bardağı kullandığımız tavuk suyundan ekledim. Şimdi fırına veriyorum. Yemeğimiz pişti arkadaşlar. Benim fırında yaklaşık otuz beş kırk dakikada pişti arkadaşlar. Arkadaşlar fırında sebzeli tavuklu kapamamız hazır. Servisini biz bu şekilde yaptık. Yanına cacık ve turşumuzu ekledik. Siz istediğiniz şekilde servis yapabilirsiniz. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun arkadaşlar. Bu arada abone olan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. E, bu tarz videoların devamını istiyorsanız abone tuşuna basıp abone olursanız seviniriz.